Seçil Erzan davasında futbolcu diyor ki Seçil Erzan'a 4.1 milyon dolar para verdim. Bana o 10 milyon dolar para verecekti. 3 milyon 500 bin dolarını da geri alabilmiş bak. Yani yuvarlak hesap 600 bin dolar kayıpta gibi görünüyor doğruysa. Şimdi niye doğruysa diyorum. Ya yaptıkları hiçbir şey doğru değil ki yani. Hiçbir şey doğru değil. Nereye geleceğim, niye anlatıyorum? Ey futbolcu, sen fakir bir ailenin fakir bir çocuğuydun. Eğer sen zengin bir ailenin zengin bir çocuğu olsan tıp okurdun, mühendislik okurdun, avukatlık okurdun. Onları okuyacak paran yoksa seni baban Bulgaristan'da, Gürcistan'da, Rusya'da bir şey okuturdu. Hatta Makedonya'da okuturdu yani, tamam mı? Okuturdu. Demek ki sen zengin bir ailenin çocuğu değilsin. Ya da babanın dükkanı vardır. Dükkanın başında kasada otururdun. Genel müdür olurdun. Ya sen fakir bir ailenin fakir bir çocuğuydun. 4.1 milyon dolar paran olmuş. Daha fazladır da. 10 milyon doların olsa kaç yazar? Ne yapacaktın yani? Yiyecek miydin? 4.1 milyon doları yiyor musun? Aksırıncaya tıksırıncaya kadar yiyor musun da 10 milyon doların olacak? Doymamak bu, doymamak, açgözlülük. Videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim.